Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bedwars'un yanımda kimse yok. Arkadaşlar e, yine solo takılacağız. E, bu sefer e, yani bugünlerde biraz solo girmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarıma zorluk çıkardığımı düşünüyorum arkadaşlar ben. E, yani zor oluyor. Ben tek denemede yapabiliyorum. Bu arada bu videomuzun konusu da bloklar arkadaşlar. Yün bloklarda geçerli sadece bu dediğim. E, bu yün bloklar böyle random bloklara bölünüyor ama ne, nedense hepsi obsidyen, anlamadım. Ama inşallah sadece obsidyen değildir. E, azıcık daha karıştırma, sıkıntı yok. Ben indirdim, gördüğünüz gibi falan var zaten. E, şu peki kullanıyorum bu arada içine. E, çakışmadı, çok sevindim. Geçen e, aslında yamuk bloklu yapacaktım, o e, olmadı arkadaşlar. E, üzüldüm biraz ama sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, birinci partta görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan at diyelim artık. Tamam, arkadaşlar e, inşallah yün bloklar dediğim gibi olur. Şimdi deneyeceğiz. Heyecanlıyım. Büyük ihtimal dediğim gibi olacak. Aa, buradaymış. Ben de bir an çanklar yetmedi sandım falan. Ee, inşallah günü alırız arkadaşlar winimizi. Ama ben zaten peki indirdim artık, rahat kafam. Bir kaplayalım bedimizi, kaplamazsak kötü oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten siz de. Adam hızlı geliyor lan. Koş koş. Koş Arda, koş koş. Ha tamam. Ama sadece şey oluyor arkadaşlar. Oha. Ben böyle indirmiştim ama random bloklar değilmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar clickbait'lik bir şey yok yani. Ben böyle indirdim. Hop. Lan. Uf. Arkadaşlar ben böyle indirdim ama sadece opsiymiş. Yani pek de herhalde sıkıntı çıktı, bilmiyorum. Ama güzel yine de. Düşünsenize opsiyi böyle kırabildiğimizi. Anam. Lan. Keşke yapmasaydım onu. Adamı kırabilirdim onun yerine. Hadi havadayken. Ana ölmemiş ki. What? Ben öldü sanmıştım ya. Onu kırmaya çalışmasaydım büyük ihtimal alabilirdim orada. Kırabilirdim yani. Benim amatörlüğüm. Yapacak bir şey yok. Buraya atalım şimdilik. Öl be kardeşim. Ah! Abi obsidyenler nasıl patlıyor T N T ile ya? <laughs> Falan diyormuşum. Adam hala bedeni kaplamakta ısrar ediyor. Kaplasın da bir opsi gibi gözüksün böyle. Onu görmek istiyorum aslında. Lan ne ara opsi yaptı falan. Ama normal opsiyi tespit edemeyeceğiz. Sıkıntı o. Dokun bu arada arkadaşım. Dokun. <laughs> Arkadaşlar normal opsiyi nasıl tespit edeceğiz biz şimdi? Yedik naneyi. Geçmiş olsun. <clears throat> Elimizde yün gözüküyor. Koyduğumuzda e, obsidyen. Ben böyle olacağını düşünmemiştim de her bloktan olacağını düşünmüştüm. E, neden böyle oldu bilmiyorum. Herhalde pek böyle arkadaşlar.
Hop hop. Huh. Thumbnail'da şeyini e, bir siteden aldım. E, üzerine oha falan yazacağım arkadaşlar. E, azıcık daha ilgi çeksin diye. Bu arada ben şu şeyleri kapatayım ya. İlgi çekmezse video izlenmez biliyorsunuz ki. Şundan basayım. Şundan da basayım. Hatta bir de şundan basalım. on dört tane yeter herhalde. İnşallah kırılmayız. Opsi yaptık bedimizi arkadaşlar. Görüyorsunuz opsi. <laughs> Yolu bile opsiden yapıyor, obsidiyenden yapıyoruz. What? <clears throat> Hemen şöyle alalım. on iki tane oldu. Çat. Burada yedi tane var. Bunlar demir kılıç alalım. Süper oldu. Süper oldu arkadaşlar. Demir kılıç aldık bununla da. Şunu aşağı atayım. on üç tane de şey yapayım, lazım oldu, kullanırız. Hemen hızlı yola devam ki. Haste bir var arkadaşlar. Solda da gördüğünüz gibi. Mortal yükselenmiş. <clears throat> Kırmızı iyi oynuyor benziyor. Bakayım. Daha birilerinin. İnşallah küfür dönmemiştir. Görmedim. Okumak da istemiyorum aslında. Şöyle. Çat. Tut. Ee, basabilir miyim? Basamam ki abi. Bir tane daha. Keşke o bir tane harcamasaydım ya. Bundan basacağım arkadaşlar. Basacağım. Ondan basacağım oğlum. Ortayı mı toplasam bir? Koruma bir yeter mi sizce? Ortayı toplamışlar ki abi, biz boşa gideriz gidersek. Biz koruma ikimizi yapalım, keyfimize bakalım arkadaşlar. E, bu haritayı pek sevmiyorum. E, milletin elmasına dadanamıyorum çünkü. Kötü oluyor biraz. Ama yapacak bir şey yok. Ben bir kapıyı kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatıp geldim. Sandalyeme yerleşeyim şöyle. Heh, tamam. Kusura bakmayın, ses geldiyse ses e, daha fazla gelmesin diye kapattım. <clears throat> Oo, adam obsidyen yapmış o. Hangi renk şimdi o kankam? Pembe galiba. Adamın gerçek obsidi olabilir bu arada. Cidden gerçek obsidi olabilir. Şu an tedirginim. Ha, pembe kırılmış ki oğlum. Ben neyin kafası? Belki onun base'i bile değil. Ama opsi alev topuyla nasıl kırılıyor arkadaşlar? Görüyorsunuz ya, hile adam ya. Has. Yatağımızın yakında düşman mı algılandı? Birader uzak. Lag oldu. Yorgun madenci tuzağını basın arkadaşlar. Yorgun madenci her zaman iyi bir iş, iştir. Basın arkadaşlar yorgun madenci ya. Yorgun madenci iyidir ya. Yapacak bir şey yok yani. Gördüğünüz kıramadım.
En iyi tuzak bence yorgun madenci. Ama sizin fikrinizi bilmem. Yorgun madenci ben iki üç kere falan basarım. Diğer tuzaklar bana göre çöp arkadaşlar. E, yorgun madenci varken çöp olur. Ben sevmiyorum arkadaşlar diğer tuzakları. Neden diye sorarsanız yani adam her türlü kırıyor abi. Köleden tuzak iyi bir. Bir de karşı saldırıyı da yanlışlıkla bastım karşı saldırıyı. Keşke ilk önce yorgun madenciyi bassaydım. Tuzakçı bir e, başarımı aldık. Bu da iyi oldu. Adamın e, bedi yok. Teke tek kalmışız. Öldürdüğümüzün bedi, bedi de mi yoktu acaba? Arkadaşlar ben de yeni kalktım. E, bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Bugün yüklerim de. Ne saat kaç yani? Hemen. Evet. Lan. Nereye gidiyor bu? Aa, kırıldık. Geçmiş olsun. Neyse, bu sırada takipçimiz var. Dur bakalım salar mı? Salacağını sanmıyorum. Arkadaşlar bunu yaptım, neden neden yaptığımı söyleyeyim. Ee, video uzamasın falan diye. Oh! Arkadaşlar saldı. Aa, o arkadaş şu an izliyorsa videoyu. Sen adamın dibisin. Arkadaşlar ben hiç salacağını düşünmüyordum cidden. Ee, gıcık tipler oluyor sonucu çok. Arkadaşlar o arkadaş bu videoyu izliyorsa ona çok teşekkür ederim kardeşim, sen adamın dibisin. Normalde salmazlar arkadaşlar. Ee, hem koruması yüksektir. Video çöp olmasın diye yaptım arkadaşlar. Çünkü yenmek her zaman daha iyidir bana göre. E tabi yanlış anlayanlar olacaktır. Kusura bakmasınlar onlar da. Ee, arkadaşlar e, video da uzamadı. Çok iyi oldu. Ee, bir partla da bitirelim arkadaşlar. Obsidian'dan oldu sadece, anlamadım ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ee, ben böyle indirdim. Yani randomize blokları indirdim. Ama yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. E, dört yüz aboneye doğru ilerleyelim. üç yüz elli abone özel yaptım ama üç yüz elli abone değiliz. E, biraz daha destek verirseniz olacağız. E, bu videoda öyle olacak. Bundan sonra bir tane daha özel video gelecek arkadaşlar. Onun tam yıl hazır değil. O yüzden çekmedim daha. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ve bay bay.